Aa, selam pisicik. Biraz geç durdum. Geç duruyorum. Bu genelde de böyle oluyor. Bunun farkındayım. O yüzden yeni bir kural mı eklesek acaba benim için? Bana özel ha? E o zaman bir konuşan kedi daima sözünde erkenden durur. Yok, olmadı bu cümle, dur. Cümlede bir yanlış, bir devriklik vardır. Cümleyi tekrar kuralım. Bir konuşan kedi daima sözünü erkenden tutar. Yes, bu oldu pisicikler. Evet, yeni konuşan kedi kuralımızı eklediğimize göre, girişimizi yaptığımıza göre o zaman Garten of Banban resimlerine geçelim. Bakalım ilk şanslı pisiciğimiz kimmiş? Çınar. Yaş 5. O 5 yaşında. Bakalım hemen inceleyelim. <laughs> Şimdi burada ne var? Banbans var yukarıda. Banbans 2 mi? Bir dakika. Aa, Banbans 2 aşağı Banban 1 mi kanka? Adam chapter 1 ile chapter 2'yi ayırmış mı? 5 yaşında sen neler düşünüyorsun adamım? Ahtapotumuzla başlayalım. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Ahtapot dedim. Bambelen, özür dilerim. Deniz anası diyecektim. Şimdi patime cetvelle vurur falan. Hemen yanında kızmış bir jambojas var. Kaptan Şerif var ama üzerini çizmiş. Ha, beğenmemiş Çınar. Bunu yapmış ama beğenmemiş. Sonra Kaptan Şerif'i buraya mı çizdin kral? <laughs> O plağımız var. Üzerinde Selin var. <laughs> Slow Selin. Kaptan Fiddles benim en sevdiğim karakter. Nap Nap. Bambelena. Yo, Bambelena burada. Bamban da burada. Evet Çınar, patine sağlık. Güzel olmuş. Aşağıda ne yazıyor? Ban, ban, ş, ş. Burada da şey var. Çınar bir yaratıcılık yapayım demiş. Ban bans yerine ban banş yapmış. Çok da güzel olmuş. Oo.
Diyaloglu bir resim ama ben niye okuyamıyorum? Yoksa Kör Gaffur vakası mı? Hayır, yok. Bunu bence siz de okuyamıyor olabilirsiniz. Ece yaş 7. Şimdi okumaya çalışalım hadi. <laughs> En kolayı bence Kaptan Fiddles çünkü o zaten konuşamıyor. Oga buga buga, bakın aynı şekilde hoga buga. <laughs> Opila sen bir şey mi kızdın? Sen de bir konuş ya demiş. Her şeye kızıyor. Kaptan Fiddles'a konuş diyor. Hani Kaptan Fiddles konuşamıyor ya ama Opila sen de yani biraz yumuşak ol. Ona böyle konuşmayı öğretemezsin.